İsmim Cüneyt Çaylak, 32 yaşındayım. Çocukluğumdan beri kangallara olan ayrı bir ilgim, sevgim var. Yaklaşık 15 senedir de profesyonel olarak burada kangal köpeği yetiştiriyorum. Çiftliğimizde yaklaşık 40-50 tane kangal köpeğimiz mevcut. Damızlık olarak kullanıyoruz. Kangallarımızı doğru tipte, doğru eşleşmelerle çoğaltıp hem kangal ırkını koruyoruz hem de kangal merakı olan seven dostlarımızı kangal sahibi yapıyoruz. Ben uzun zaman önce trafik kazası geçirdim. Benim en yakın dostum, arkadaşım kangal köpekleri oldu. Ben günüm burada geçiyor kangallarımla beraber. Şehrin sıkıntısını, stresini geliyorum burada kangallarımla atıyorum. Yani size en yakın, en sadık dost kangallardır.
Analarıyla da hiçbir yan yana gelmezler. Soy soy. Daha ilk defa yeni geliyor diyor yan yana.
Sivas'ımızın milli değerleri olan kangal köpeklerimize, bu dost canlısı kangal köpeklerimize sahip olmak isteyen arkadaşlar Sivas'ın Kangal ilçesine gelerek Yiğidolar Hanlı Kangal Köpek Çiftliği'nden bu güzel aslanları sahip olabilirler.